Herkese iyi günler. Bugün Balıkesir Karesi ilçesindeki Şehitler Parkı'nı ziyaret edeceğiz. Tam karşıda belediyemizin yapmış olduğu şehitlik anıtını görmektesiniz. Şehitlik anıtı ortada gördüğünüz ay yıldızdan oluşuyor ve kenarında 8 tane parçadan meydana geliyor. Bu 8 parçada biraz sonra göreceksiniz şehitlerimizin isimleri yazıyor tek tek. Evet, şu anda biraz önce bahsettiğim şehitlerimizin isimlerini yazdığı bölümleri görüyorsunuz. Yine şehitlik içerisinde milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un burada küçük bir büstünü görmektesiniz. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Buraları gezerken bu söz aklıma geldi ve sizinle paylaşmak istedim. Şimdi Balıkesir Şehitliği'ne geldik. Şehitlerimizi ziyaret edeceğiz ve kendileri için dua edeceğiz. Onlar bu vatan için canlarını feda ettiler. Şu an şehitlik içerisindeyiz. Kabirlerini görüyorsunuz. Bayraklar dalgalanıyor. Özellikle bugün buraya gelmeyi çok istedim. Hep normal kabristana gidiyordum. Bugün özellikle şehitlerimizi ziyaret etmek istedim. Bu Arife günü hepsine dua edip şükranlarımı sunuyorum. Bu eski mezarlar da Osmanlı döneminden kalma mezarlar. Fakat tam olarak kimlerin yattığını, buralarda gömülü olduğunu bilemiyoruz. Ama önemli kişiler olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi Şehitlik Parkı içerisinde kısa bir görüntü sunayım sizlere. Parkın içerisinde bir de eski bir uçak var. Bunu da heykelleştirmişler. Bu uçak T-33 modeline ait. 1952 yılında Türk Hava Kuvvetleri'ne katılmış, keşif uçağı ve eğitim uçağı olarak kullanılmış ve 1996 yılında tabiri caizse emekli edilip burada sergilenmeye başlanmış. İki kişilik bir uçak bu. Mürettebatı iki kişilik.
Zamanında çok hizmetler vermiş fakat artık ömrünü tamamlamış ve burada bir çeşit müze şeklinde sergilenmekte. Buraya yol düşen vatandaşlarımız Karesi ilçesindeki Şehitler Parkı'nda bu uçağı görebilirler. Burada kısa bir özgeçmiş yazıldı uçağın. Şimdi tam Şehitler Parkı'nın arka kısmında kalan meydandayız. Burada bir göbek var. O göbekte de gördüğünüz üzere Balıkesir'i fetheden Karesi Bey'in temsili bir heykeli bulunmakta. Heykeli her tarafından size bir çekeyim. Yine bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Videolarımızı beğendiyseniz beğeni bırakıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca yarın Ramazan Bayramı. Dolayısıyla hepinizin bayramlarını da kutluyorum. İyi bayramlar.